Şu çocuklar bu oyunları nasıl oynuyor anlayamıyorum bile. Çok zor ya, nasıl oynuyor? Çok zor. Stars ge- bir gelir misin? Geliyorum bir dakika. Efendim. Biz şimdi alışveriş yapacağız biraz. Yarın çocukların doğum günü ya. O yüzden biraz bir şeyler alacağız. Tamam. Hemen geliriz, tamam mı? Tamam. Çocukları şimdi yiyen uyut. Çikolata verme geçenki gibi. Onları ben vermedim. Geçenki teyze verdi. Her neyse yine de verme, tamam mı? Biz şimdi gidiyoruz. Kartla bende. Tamam mı? Tamam. Biliyorum ben ne yapacağımı. Tamam hadi biz gidiyoruz o zaman. Dikkat et çocuklara. Tamam. Hadi biz çıkıyoruz. O zaman görüşürüz. Gidecek misiniz artık? Gideceğiz bir dakika. Canım sende kart var mı? Var var. Tamam. Hadi çıkalım o zaman. Tamam. Biz o zaman çıkıyoruz. Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz. Hadi git artık. Ya niye gitmemi istiyorsun benim? Çünkü gitmeyeceksin. Gitmeyeceğim. Ne? E gidecektik hani Mary. Şaka yapıyorum tabii ki de. Hadi çıkalım o zaman biz. Çok uzattık. Hadi bye. Bunlarla uğraşıyoruz gerçekten ya. Her neyse çocukların sütlerini hazırlayayım. Ha doğru, Mary'i hazırlamıştı demişti bana. Şu yumurta da bitmiş ya. Markete gidince alırım. Sıcak sütleri tam ılık ılık. Çocuklar. Baba lütfen beklediğimiz o an söyleme. Öğle uykusu vakti. Hayır. Kardeşim herhalde o an geldi. Evet kardeşim. Herhalde o an geldi cidden. Çocuklar tamam uzatmayın gelin ya. Uyuyacaksınız alt tarafı bir saat. Bir saat mi bir saate biz neler yapıyoruz? Çikolata yeriz. Zeytinle oynayız. Sonra yaramazlık yaparız. Yaramazlık yaparız. Lan lan benim. Baba var ya o o şey şey o o o o o o of of baba ya.
O asansör bu oda kalsaydı ben de seni bir kaldırırdım görürdün. Tamam tamam. Baba bu burası kimin odası? Bilmiyorum, burası yaptırdık öylesine çalışma odası gibi bir yer yaptık. Ya da misafirler de kullanabilir. Tamam. Hadi o zaman gidelim. Evet. Biz hiç yaramazlık yapmıyoruz değil mi kardeşim? Evet. Hadi çocuklar geçin yataklarınıza uyuyun. Gideyim ben de şunları hemen uyumuşken markete. Yumurta, süt, bir tane de süs şeyi. Uyuduk mu sence kardeşim? Hı hı, uyuduk. Ay. Ay. Çikolata prens, lütfen bana bir sürü çikolata ver. Ay ne oluyor kardeşim ya? Yanımda yatma yine geçenki gibi, belim ağrıdı. Kardeşim sence biz uyuyacağız mı? Evet. Kardeşim ben aklına tüküreyim ya. Uyumayacağız biz, yaramazız hani. Doğru, doğru. Ne yapacağız? Bilmiyorum. Bilmiyorum çünkü bilmiyorum. Her neyse ne yapsak acaba? Aşağı inelim. Babam zaten dalmıştır şimdi uykuya bile. Piş, piş diye uyuyordur ama horlamasını da çekemem de neyse sen de çekemezsin. Evet. Of ya çok sıkıcı ya. Neyse aşağı inelim bence. Hadi gel. Gel inelim de hemen bitsin. Evet. Hadi. Asansör. Bu oda kimin acaba? Çok merak ettim de babam da söylemedi. Ya üf. Ben de bilmek istiyorum bu odanın kimin olduğunu. Ben de. Binek asansöre. Teras çok sıkıcı, iğrenç. Hiç sevmiyorum zaten. Oraya full oyuncak koyduracağız bir sonraki gün. Evet. Hadi inelim aşağıya. Kapı sesi mi geldi? Herhalde kapı sesi geldi kardeşim. Hadi bas düğmeye, inelim hemen aşağıya. Kardeşim. Kardeşim inmiyor. Kardeşim. Kay kardeşim senin basacağın şeyi. Şükür geldik ha. Her neyse. Gel bakalım. Aa, baba, baba, babam yok. Belki içeridedir, belki de çöp atmıştı, hemen gelmiştir. Baba neredesin baba?
Kardeşim. Bence süt almaya gitti sence? Bence de. Çünkü duymuştum. Süt almaya gidecekti. Bakalım mı süt kalmış mı diye. Bence bakalım kardeşim. Biz hep içiyoruz ya, seviyoruz ya, o yüzdendir. Bakayım. Ay yumurta gelmiyor. Bakayım. Ay bitmiş. Yumurta da işlenmiş. Neyse kardeşim ne yapalım, evde tekiz ya, yine çikolata izledim ama çikolata da kalmamış ya. Uf. Kalmaz bence zaten, canım da çok çekmişti, ağzımın suyu aktı şimdi deyince de. Benim de. Neyse tablete bakalım. En güzel çikolatalar Osturuk A V M'de. Kardeşim en iyisi izlemesek mi? Kapat kapat. Ay çikolata deyip duruyor ya, neyse. Ya kardeşim. Kardeşim. Kardeşim az önce kapı sesi geldi. Çikolata gel buraya. Gel. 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 Koru bizi. Koru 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 koru. Çok korkuyorum kardeşim. Ya, ya bir şey geldiyse, bir şey geldiyse. Kardeşim sakin ol, babam gelmiş olabilir. Baba. Duymamış olabilir. Hadi ikimiz seslenelim. Baba. Baba. E, gelmiyor, normal mi sence? Bence değil de. Neyse gel oturalım. Ya çikolata, ben çok korkuyorum. Miyav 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 miyav. Hav hav hav. Miyav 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 miyav. Miyav miyav. Hav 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 hav. Hav hav hav. Ay ay ay. Sen az önce havladın mı Zeytin? Ne dedem? Dedi ki ben sizi korurum merak etmeyin dedi. Ben de teşekkür ettim. O da bir şey değil dedi. Sonra ben mi havladım? Evet duyduk onu hepimiz de. Neyse gelin suya da biz de Tom ve Jerry izleyelim. Tamam.
Kardeşim bir ses mi geldi? Herhalde bir ses geldi kardeşim ama... Zeytin, çikolata, gelin lütfen. Koru bizi. Koruyun bizi. Kardeşim belki de babam gelmiştir. Aa evet olabilir. Ne ne akıl ettin ha? <laughs> Sağ ol. Hadi gel bakalım, rahat olabilirsin ama Miniş sen bize gel. Kardeşim çok rahat olabilirsin ya. Hadi gel, belki bize çikolata da almıştır. Hadi gel bakalım. Bakalım. Hop hadi hop hop hele bir hop. Lele. Huhu. Ay gidelim hadi kardeşim. Babam geldi sonuçta.
Ne haber çocuklar?
Siz sen kimsin söz söylemesi lazım. Ve arkandaki de öyle. Evet. Çocuklar. Sakin olun. Ben kötü birisi değilim. Ben, ben katilim. Katilleri sadece ne dedin olur? Hayır. Kardeşim iyi misin? Kardeşimi rahat bırak yoksa seni öldüreceğim. <laughs> Gelin buraya. Bebekler. Biz bebek değiliz, anla şunu. Biraz savaşalım mı pislik? Ne? Benim arkadaşlarıma, hatta kardeşime asla kötü davranamazsın. Gel bakalım şuraya. Gelin çocuklar şuraya. Geçin. Ben polisi arayacağım. Hatta beraber arayalım hadi. Ama ilk önce şunun fotoğraflarını çekelim de bize inansınlar. Polisi arıyorum. Tamam. Aradım. Alo. Polis. Merhaba. Şu an bütün ülkelerde dolaşan seri katil bizim evimizde. <laughs> Lütfen yardım edin.
Ne? Hemen geliyorum.
Adres sokak.
Adres. Tamam. O zaman hemen geliyoruz.
Evet.
Tamamdır. Adresi de söylediğinize göre hemen geliyoruz.
Tamam kardeşim, sakin ol. Ben gayet sakinim. Sadece biraz korkuyorum. Polis geldi. Merhaba. Merhaba çocuklar. Sakin olun. Gelin bakalım kucağımıza. Hemen gidelim.
Dümdüz ilerleyin. Orada havuzun içine attık. Çok iyi yapmışsınız kim yaptıysa bunu. Aferin size. Gel bakalım. Ay ne oluyor ya? Ne oluyor göstereceğiz şimdi seni. Tamam mı? Aha, polisler, polisler gelmiş, kaçmalıyım. Kaçacak yer yok. Şunu da şöyle çöpe attık mı? İş bitti. Hadi bakalım. Hayır. Geç şuraya, geç geç. Ne kadar inatçıymış. Teşekkür ederiz çocuklar. Bir şey değil.
Biz sadece yapmamız gerekeni yaptık.
Tamam, biz babanızı arayacağız. O birazdan eve gelir, tamam mı?
Tamamdır. Görüşürüz.
Görüşürüz çocuklar. O zaman çak bir değişiklik.
Oh, don't I look nice? Batting my eyes, isn't it pure perfection? You think I'm polite, stereotype, got your full attention. Think that you can play with me, you better watch your back. The last thing that you hear would be my laugh.